Merhabalar, bugünkü videomuzun konusu ısı yalıtımı hakkında. Şimdi kapı altlarından soğuk girmekte. Bizim kapı altından da soğuk giriyordu. Buraya daha öncesinde çeşitli kıyafetleri falan koyuyorduk. Isı kaybı olmasın diye, alttan soğuk geçmesin diye. Nalburcu, hırıldavatçı diye tabir edilen dükkanda sünger tarzı bir şey bakalım dedik. Böyle altına geçiyor. Bunun için özellikle yapılmış bir ürün gösterdiler bize. Biz de onu aldık. Böyle bir şey. Uzundu bu. Kapıya göre kestik. Şimdi altına taktığımız zaman ısı yalıtımı sağlamış oluyoruz ve ısı kaybının önüne geçiyoruz. Tüm ev yanıyorsa bunu yapıp yapmamanın bir anlamı yok ama bazı odaları yakıyorsanız sadece o odadan ısı kaybı olmaması için bunu yapmakta fayda var. Şimdi yapılışını gösteriyorum. Şöyle buraya takıyorsunuz. Bu şekilde olmuş oluyor. Bizi desteklemek isterseniz beğenebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz.